Buradaki yol var. Şu ortadan kesen yol yok planda.
Yok, o yok, o arkadan dolaşıyor zaten düşündüğünüz.
Evet ama evet.
Çünkü
İkiye bölmemek için ona bir çözüm bulacağız.
Yan taraf.
Değerli Bornovalılar merhaba. Bugün Işıkkent'teki Kara Nakliyecileri sitesindeydik. Bildiğiniz gibi bu bölge Bornova'mızın, hatta İzmir'in Türkiye'ye açılan kapısı. Her gün binlerce tır buraya getirip yüklerini bırakıyor. Buradan aldıkları yükleri de bütün Türkiye'ye tekrardan dağıtıyorlar. Bu bölge doğal haliyle bir tır otopark alanına dönmüş durumdaydı. Işıkkent'te, Pınarbaşı'nda, Mevlana'da, Doğanlar'da birçok ara sokakta tırlar kenara çekip otopark olarak sokaklarımızı kullanıyorlardı. Bu bölgedeki on dört dönüm araziyi Büyükşehir Belediyesi ile beraber ortaklaşa bir fikirle tır otoparkına çevirmeye karar verdik. Hem buraya gelen şoförlerimizin gece tırlarında kalırken tuvalet, büfe, duş ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir alan olacak. Hem de sokaklarımızı tırların otopark işgalinden kurtarmış olacağız. Çok yakında belediyemizin Işıkkent'te açacağı tır otoparkıyla sokaklarımızdaki tır işgallerine son vereceğiz. Ve buraya gelen şoför arkadaşların rahat bir şekilde barınmalarının imkanlarını sağlayacağız.